Merhaba. Bu videonun konusu arkadaşlar L G S'de çıkabilecek, yani Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soruların karmasını içeren bir soru çözümü olacak arkadaşlar. Bu soru çözümüyle alakalı kaynaklar hemen aşağıda var ve bununla alakalı çözümler de aynı linkte mevcut. Bu linkteki kaynağı indirip benimle birlikte çözerseniz çok faydalı olacaktır. Şimdi sorulara başlayalım isterseniz. Birinci soru. Evet, bir olayın olma olasılığı falan filan anlatmış hikaye kısımları. otuz katlı bir iş merkezinde bulunan dört farklı asansörün üzerlerine asılan yazılar ile hangi katlarda durduğu açıklanmıştır. Bakın bu asansör tüm katlarda duruyor. Bu asansör zemin kat ve kat numarası asal sayı olan katlarda duruyor. Bu asansör ise kat numarası tam kare olan sayı katlarda duruyor. Bu asansör ise zemin katta ve kat numarası ikinin pozitif tam sayı kuvveti olan katlarda durur diye açıklama yapmış. Şimdi bu iş merkezinin on altıncı katına çıkmak isteyen Ersin Bey asansörlerin üzerindeki açıklamaları okumadan bu asansörlerden birine iş merkezinin zemin katından rastgele binmiştir. Herhangi birine biniyor. Buna göre Ersin Bey'in bindiği asansörün istediği katta durma olasılığı kaçtır? Şimdi birinci asansöre dikkat ederseniz birinci asansörde Ersin Bey'in gideceği kat var mı yok mu ona bakacağız. Birinci asansör tüm katlarda durduğu için buraya bu asansör gider. on altıncı kata gider. Şimdi ikinci asansöre bakalım isterseniz. İkinci asansör zemin katta, yani sıfırda ve kat numarası asal sayı olanlarda. Asal sayılar iki, üç, beş, yedi değil mi? on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi olmaz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olur. yirmi dört olmaz, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz olur. Evet, otuz katlı olduğu için yirmi dokuzda duruyoruz. Şimdi bu asansörde on altıncı kat var mı gidebilecek? Yok. O zaman bu asansöre binemez. Bindiği zaman on altıncı kata gidemez. Üçüncü asansöre bakarsak, üçüncü asansör kat numarası tam kare sayı olan katlarda durur diyor. Tam kare yani sıfır, sıfırın karesidir. bir, birin karesidir. Doğru mu?
ikinin karesi dördüncü kat, üçün karesi dokuzuncu kat, dördün karesi on altıncı kat, beşin karesi yirmi beşinci kat, altının karesi otuz altıncı kat yok. Bakın bu katlara gidebiliyor. Bu katlardan on altıncı kat var mı istediğim? Var. O zaman bu asansöre binerse de gider. dört nolu asansör. dört nolu asansör. Zemin katta ve kat numarası ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri. Zemin kata gidiyor. ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri. Yani ikinin birinci kuvveti, ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti, ikinin dördüncü kuvveti, ikinin beşinci kuvveti olmaz değil mi? ikinin dördüncü kuvveti ve ikinin beşinci kuvveti otuz iki. Bu olmaz. otuz katlı olduğu için. Ve burada on altıncı kat var mı? Var. O zaman bu asansöre binerse de olur. Şimdi diyor ki on altıncı kata gitme olasılığı. Toplam dört tane seçeneği var. Tüm durum dört. İstenen durum on altıncı kata gidenler. Yani kaç tane? üç tane. O zaman bu vatandaşın on altıncı kata çıkmak isteyen vatandaşın istediği kata gitme olasılığı dörtte üçtür deriz arkadaşlar. İkinci sorumuz. Bir ışık kaynağındaki ışığın, ışık kaynağından yararlanarak iki ya da üç boyutlu herhangi bir nesnenin gölgesinin bir perdeye düşürülmesiyle oynanan oyuna gölge oyunu denir. Karagöz ve Hacivat bilinen en eski gölge oyunlarından biridir. Aşağıda kenar uzunluğu kırk santimetre, yani şurası kırk olan kare biçiminde, bakın bu kare biçimindeymiş. Bir zemin üzerine duran karagöz figürü, figürü ve perde üzerindeki gölgesi görülmektedir. bir santimetre kalınlığındaki karagöz figürü, figürü, figürüne taktık kafayı, figürü otuz santimetre uzunluğundaki bir tahta sopanın ucuna bağlı olarak durmaktadır. Evet, olay bu. Şimdi olayı ben şuraya bir çizeyim isterseniz. Daha iyi gözüksün diye. Olayı çiziyorum bakın. Şimdi burası kırk santimetre. Burada bir çubuk geliyor. Bu çubuğun uzunluğu otuz santimetre. Çubuğun ucunda bir santimetre kalınlığında da şu figür var. Burası bir santimetre. Evet.
Şimdi şu artan kısma diyelim ki x olsun. Buranın tamamı otuz olduğu için x kısmı da burada kaldığı için şu kısım otuz eksi x olur. Doğru mu? Ve aynı zamanda şuradan şuraya uzunluk kırk santimetre olduğu için kırktan burayı çıkartırsam şu uzunluğu bulurum. kırktan bunu bir çıkartalım. kırk eksi otuz eksi x. Eksiyi dağıtırım içeri. kırk eksi otuz artı x ne olacaktır? on artı x olacaktır. Şuradan şuraya on artı x. bir santimetreliği burada olduğu için buradan buraya bir santimetresi burada olduğu için dokuz artı x olur. Evet, olayı daha güzel kavramış oldu. Şimdi diyor ki vatandaş, zeminin karşılıklı iki kenarına paralel duran tahta sopanın zeminin dışında kalan kısmının uzunluğu, yani x'in uzunluğu, x'in uzunluğu karagöz figürü ile perde arasındaki mesafenin, yani figürle perde arasındaki mesafe dokuz artı x bakın. Bu uzunluğun dörtte birinden üç fazlasıdır diye denklemi kur demiş. Şimdi bu denklemi çözmek için üçü bu tarafa atmam lazım. Atalım. X eksi üç eşittir dokuz artı x bölü dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört çarpı x dört x eksi on iki. Burada da dokuz artı x olur. Evet. X'i dört x'in yanına göndeririz. üç x kalır. Eksi on ikiyi bu tarafa göndeririz. Artı on iki olur. dokuzu toplarız. yirmi bir yapar. Buradan da x eşittir yedi santimetre yapar. Diyor ki buna göre karagöz figürü ile perde arasındaki mesafe kaç santimetredir? Bakın karagöz figürü ile perde arasındaki mesafe dokuz artı x. Bana dokuz artı x'i soruyor. dokuz artı yediden eşittir on altı cevabına ulaşırız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Bir markette iki farklı marka bal satılmaktadır. Aşağıda biri altı yüz gram, birisi altı yüz grammış arkadaşlar. Birisi sekiz yüz grammış. sekiz yüz gram. Evet, bu A marka, bu B marka. Gram.
İçinde kavanozlar içinde satılan bu ballar ve satış fiyatları gösterilmiştir. Bakın bunu yüz altmış liradan satmışlar. Bunu yüz seksen liradan. Bunun satış fiyatı yüz altmış lira. Bunun satış fiyatı yüz seksen T L. Son bir hafta içerisinde marketin A marka balın satışından elde ettiği gelir B marka balın satışından elde ettiği gelire eşit olmuştur. Şimdi bunlardan kaçar tane satıldığı belli değil. Diyelim ki bundan X tane satılsın. Diyelim ki bundan Y tane satılsın. Bundan elde ettiğim gelir yüz altmış çarpı X'tir arkadaşlar. Bundan elde ettiğim gelir yüz seksen çarpı Y'dir. İkisinin gelirleri birbirine eşit oluyormuş soruya göre. Şimdi sıfırları sadeleştir. iki ile sadeleştir. Burada sekiz x kalacaktır. Burada da dokuz y kalacaktır. Başka da sadeleşmez. O zaman en az değer olarak x dokuz tane, y sekiz tane olacak ki sekiz çarpı dokuz, sekiz çarpı dokuz birbirine eşit olsun. altı yüz gramlıktan dokuz tane, sekiz yüz gramlıktan sekiz tane satılmıştır en az. Diyor ki toplam satış miktarı en az kaç kilogramdır? Şimdi dokuz tane altı yüz gram satıldığına göre dokuz çarpı altı yüz gram, sekiz tane de sekiz yüz gram çarpı satıldığı için sekiz çarpı sekiz yüz gram toplam gramajı verecektir. dokuz çarpı altı yüz beş bin dört yüz gram. sekiz çarpı sekiz yüz altı bin dört yüz gram. Doğru mu? altı kere dokuz elli dört, sekiz kere sekiz altmış dört. Doğru. Evet, bunları toplarsak sıfır, sıfır, sekiz değil mi? altı, beş daha on bir. on bir bin sekiz yüz gram. Bunu kilograma diye sorduğu için kilograma çeviriyoruz. üç tane sıfır kaydırırsak on bir nokta sekiz kilogramdır en az miktar. Dördüncü sorumuz bir modelleme işlemi bakın. Cebirsel ifadelerle alakalı. Gökçe öğretmen sınıfa kırmızı, sarı ve mavi renkli dokuzar tane, dokuzar taneymiş bakın. Burası çok önemli. dokuzar tane, elimizdeki şeyler sadece dokuzar tane. Her bir renkten. Halka ve bu halkaları dizeceği tahta bir tahta getirmiştir. Gökçe öğretmen aşağıdaki gibi tahtaya, tahtada x kare yazan çubuğa sadece kırmızı, x yazan çubuğa sadece sarı, bir yazan çubuğa da sadece mavi halka takarak dizerek bu ifadeleri özdeş cebirsel ifadeleri modellenmiştir. Bakın x artı ikinin karesi. Bakın burada x artı ikinin karesi modellenmiş. Ne demek bu? Birincinin karesi, Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Birinci sıradaki bir, katsayı bir olduğu için bakın bir tane koymuş. İkinci sıradaki katsayı dört olduğu için bakın dört tane sarı koymuş. Üçüncü sıradaki dört olduğu için üçüncü sıraya dört tane mavi koymuş. Aynı şeyi burada da yapmış bakın. iki x artı birin karesi, birincinin karesi dört x kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bakın birinci sıradaki katsayı dört. dört tane. İkinci sıradakinin katsayısı dört. dört tane. Üçüncünün katsayısı bir. bir tane. Buradaki soruya baktığımızda buna göre Gökçe öğretmen sadece sınıfa getirdiği halkaları ve tahtayı kullanarak aynı şekilde aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisini özdeş bir cebirsel ifade modelleyebilir? Bakınız x artı dört karesi. Elimize dokuzar tane olduğuna dikkat çekmiştik başta. Bakın bunu bir açalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Bakın bunun katsayısı bir modellenir. Bunun katsayısı sekiz modellenir. Ama bunun katsayısı on altı. on altı tane mavi yok. O yüzden bu modellenemez. Yani buradaki mantık şu. Katsayısı dokuza eşit veya küçük olanlar modellenir. iki x artı üçe bakalım. Hepsini çözmüş olalım. Birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on iki x. İkincinin karesi dokuz. Bakın dört olur. on iki olmaz. dokuz olur. Bu olmayacaktır. üç x artı birin karesine bakalım. Birincinin karesi dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. dokuz olur. altı olur. bir olur. İşte bunu modelleyebilirim arkadaşlar. O yüzden cevabım nedir? C şıkkıdır. Beşinci sorumuzda der ki bir marketteki ürünlere altı haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştiren bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru, sağdan sola doğru sırasıyla üçün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor ve elde edilen sayıların toplamı bu ürünün takip numarası olarak belirtiliyor. Mesela bakın örnek vermiş. En sağdan başlıyor. bir çarpı üçün sıfırıncı kuvveti, bir çarpı üçün birinci kuvveti, iki çarpı üçün karesi, iki çarpı üçün kübü, bir çarpı üçün dördüncü kuvveti, sıfır çarpı üçün beşinci kuvveti. Diyor ki buna göre bu markette aşağıdaki barkoda sahip ürünlerden hangisinin takip numarası otuz yedidir? Şıklardan giderek yapacağız.
Mesela A şıkkını bir deneyelim. Ne kodumuz? sıfır, bir, bir, iki, bir, sıfır. En sağdan sola doğru gideceğiz. Evet. sıfır çarpı üç üzeri sıfır artı bir çarpı üç üzeri bir artı iki çarpı üç üzeri iki artı bir çarpı üç üzeri üç bir çarpı üç üzeri dört artı sıfır çarpı üç üzeri beş. Bunun sonucu eğer otuz yedi ise cevabımız A şıkkı. Burası çarpım olduğu için burası sıfır. üçün birinci kuvveti üç çarpı birden üç. üçün karesi dokuz. iki ile çarp on sekiz. üçün küpü yirmi yedi. bir ile çarp yirmi yedi. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Bakın bayağı büyüdü sayı. Zaten otuz yediyi elde edeceğiz ya, hiç uğraşmaya gerek yok. O yüzden bu değildir. Bütün şıkları denemeye gerek yok. Direkt şıktan gideyim. C şıkkını deneyelim. Bakın C şıkkındaki kodlar ne? sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, bir. En sağdan sola doğru gideceğiz. En sağda bir çarpı üç üzeri sıfır, sıfır çarpı üç üzeri bir, bir çarpı üç üzeri iki, bir çarpı üç üzeri üç, sıfır çarpı, bunları yazmaya gerek yok, artı sıfır çarpı. Niye yazmaya gerek yok? Zaten sıfır çarpım olduğu için sonuç sıfır çıkacak. üçün sıfırıncı kuvveti bir. Burası sıfır çıktı. Çünkü çarpım sıfır. üçün karesi dokuz. üçün küpü yirmi yedi. yirmi yedi. on da buradan gelecek. Sonuç otuz yedi olacak. Yani cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuzda bakın. Bu şekillerden, bu tipteki sorulardan çok çıkacağını düşünüyorum ben. Böyle sorulara dikkat ediniz. Kare biçimindeki bir kağıt şekil ikideki gibi üstten aşağı önce şöyle bu şekilde katlanıyor. Sonra şekil üçteki gibi bu şekilde katlanıyor. Yandan katlanıyor. Soldan sağa doğru. Sonra köşeler üst üste gelecek biçimde ikiye katlanıyor. Ve yeni bir kare elde ediliyor. Bakın. Katlanmış kağıtta şekil dörtteki kesikli çizgiler ile gösterilen kare biçimindeki parça kesilip atılıyor. Ve kağıt açılıyor. Şimdi başlangıçta bu adam nasıl bir şey? Bakın. Başlangıçta böyle. Önce böyle katlandı. Değil mi? Böyle katlandı. Sonra bu şekilde katlandı.
Sonuçta bunlar üst üste bakın. Üst üste olduğu için bu burada, bu da burada. Bu şekilde katlandığı için buradan da bakın kesiliyor. Buradan Y, Y kesiliyor. Bunlar sonuçta üst üste olduğu için, yani şurada üst üste olduğu için buradan da kesilmiş oluyor. Buradan da kesilmiş oluyor. Buradan da kesilmiş oluyor. Her birinden Y birim, Y santim kesilmiş oluyor. Doğru mu? Bunun uzun kenarı X. Bana şu kalan parçayı soruyor. Şimdi kalan parçayı bulmak için büyük karenin alanından, yani X çarpı X'ten şurada kesip çıkardığımın alanını çıkaracağım. Bakın iki y iki y, yani iki y çarpı iki y. X çarpı X x kare, iki y çarpı iki y dört y kare. Bakın dikkat edin, bu iki kare farkı. Bunu açarken de x eksi iki y ve x artı iki y diye çarpanlarını ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi D şıkkında cevabımız mevcut. Yedinci sorumuzda dünyada bir nokta dört milyar kilometre küp, dünyada bir nokta dört milyar kilometre küp su var. Şimdi şu milyarı bir matematik diline çevirelim. Milyar demek on üzeri dokuz demektir matematikte. Yani bir nokta dört çarpı on üzeri dokuz kilometre küp su var dünyada. Aşağıda da bilgiler verilmiş. Bakın dünyanın, dünyanın yüzde iki buçuğu tatlı su. Bunun yüzde iki buçuğunu bir bulalım. bir nokta dört çarpı on üzeri dokuz. Yüzde iki buçuğu tatlı su. Bu yüzde iki buçukluk kısmının da yüzde sıfır virgül üçü nehirler ve gölleri oluşturuyor. Bakın buna göre nehirler ve gölleri oluşturan su miktarı metreküp cinsinden. Burası kilometre küp cinsindendi. Önce bunu bir metrekübe çevirim yapmamız lazım. Bakın bir kilometre küp on üzeri dokuz metre küpse ben bunu on üzeri dokuzla çarpmam lazım o zaman. on üzeri dokuz çarpı on üzeri dokuz metre küp. Metre küpe çevirdim. Şimdi ne yapacağım? Önce tatlı su miktarını bulacağım. Yani yüzde iki buçuğu. O yüzden bunu yüzde iki buçukla çarpacağım. bir virgül dört çarpı on üzeri dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı yüzde iki buçuk. Bu yüzde iki buçukluk kısmın istediğim şey nehirler ve gölleri. Yani yüzde sıfır virgül üçü. Tekrar bunu yüzde sıfır virgül üç ile çarpacağım arkadaşlar. Bu işlemin sonucu benim cevabım olacak. Şimdi düzenleyelim. bir virgül dört, iki buçuk, sıfır üç çarpı şu ikisinin çarpımı on üzeri on sekiz. Tabanlar eşit, üstleri topla. Şu yüz ile yüz onun karesi bu. Bu da onun karesi. Aşağıda toplam onun dördüncü kuvveti var. Doğru mu? Bunu yukarıda çıkartırsam on üzeri eksi dört olur. Şimdi şu virgüllerden kurtulmak için bu on üzeri eksi bir, bu da on üzeri eksi bir, bu da on üzeri eksi bir. Yani toplamda ne yapacaktır? on üzeri eksi üç yapacaktır. Yani on dört çarpı yirmi beş çarpı üç çarpı on üzeri eksi üç. Şunların virgülleri. Burada da çarpımları bir halledelim. Tabanlar eşit, üstleri toplarsak on üzeri on dört yapacaktır. on dört, yirmi beş, üçü çarpalım. Önce yirmi beş ile üçü çarparsak yetmiş beş yapar. Çarpı on dört. Buna bunu da çarparsak tabanlar eşit, üstler toplanırsa on üzeri on bir. on dört ile de yetmiş beşi çarpmamız lazım. Hemen kenarda çarpalım. Ne çıkacaktır arkadaşlar? bin elli çıkacaktır. Çarpı on üzeri on bir. Şıklarda bu yok bakın. Bilimsel gösterimi var. üç tane virgül sola kaydırıyorum. Yani sayıyı üç basamak küçülttüğüm için kuvveti üç basamak büyüteceğim. Yani on üzeri on dört cevabına ulaşacağım arkadaşlar. A ve B birer doğal sayı olmak üzere sekizinci sorumuz. Bilgi veriyor. A kök B, A içeri girerse karesini al, içeridekiyle çarp demek istiyor. Aşağıdaki görselde ahşap kalem kutusunun kenarı ile bu kutunun kapağı olan yirmi santimetrelik cetvelin arasına yerleştirilmiş bir kalem tıraş görülmektedir. Bakın cetvel, cetvel. Bakın bu kalem tıraştan dolayı dışarıya bir, iki, iki buçuktan büyük bir yeri dışarı çıkarmış. Demek ki kalem tıraşın uzunluğu iki buçuktan büyük bir değer. Şıklara bakarsak üç karekök iki. Kökün içine alırsak bilgiyi vermiş zaten bakın, karesini al diyor ve içeridekiyle çarp. Ne yapacak? Kök on sekiz yapacak. Şimdi kök on sekiz değeri kök on altı ile kök yirmi beş arasındadır. Yani dört ile beş arasındadır. Yani arkadaşlar bu yaklaşık olarak dört küsürdür. Bana ne lazımdı? iki buçuktan büyük bir değer ama üç de olmayacak. O yüzden bu değil. iki karekök üçe bakalım.
ikiyi içeri al. Karesini aldın. dört çarpı üç. İçeride çarptın on iki. Şimdi karekök on iki. dokuz olsa karekök dokuz olur. on altı olsa karekök on altı olur. Yani üç ile dört arasında. Yani bu adam yaklaşık olarak üç küsür. Yine olmadı. iki buçuktan büyük ama üç olmayacak. Olmadı. iki kök ikiye bakalım şimdi. ikiyi içeri al. ikinin karesi dört çarpı iki sekiz. Şimdi kök sekiz. ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. Bakın kök dokuz kök sekiz çok yakın birbirine. Yani iki buçuktan büyük. iki ile üç arasında ve dokuza yakın olduğu için bu yaklaşık olarak arkadaşlar iki buçuktan büyüktür bu ifade. Bana da lazım olan şey bu olduğu için cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Evet, bu da son sorumuz. dokuzuncu soruyla bitireceğiz bu videoyu. Bu şekilde soru çözümlerine devam edeceğiz. Her bir videonun altına linkini ve çözümlerini ekleyeceğim. Bütün arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi, kanalıma abone olmanızı ve beğenmenizi istirham ediyorum arkadaşlar. Şimdi son soruyla videomuzu bitirelim. dokuzuncu soruda diyor ki bir ondalık gösterimin basamak değeri toplamı şeklinde yazılması ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Tamam. Ondalık gösterim çözümlemelerinde onun tam sayı kuvvetleri soldan sağa doğru azalarak devam etmektedir. Tamam. Bülent öğretmen bir sınıfa eşit sayıda birer çikolata, bitter çikolata ve beyaz çikolatalı gofret getirip tahtaya bu gofretlerin birer tanesinde bulunan gram cinsinden yağ miktarlarını yazmıştır. Bakın eşit sayıda diyor bakın. Önemli olan bu. Eşit sayıda bitter ve beyaz var. Şimdi bitterin içindeki yağ miktarı iki virgül sıfır kırk üç, beyazın içindeki yağ miktarı iki virgül yedi yüz iki. Bülent öğretmen öğrencilerine hangi gofretten almak istiyorsanız o gofrette bulunan gram cinsinden yağ miktarını çözümleyerek bir kağıda yazıp bana verin. Herkese çözümlemesini doğru olarak yazdıkları gofretlerden birer tane vereceğim der. Aşağıdaki öğrencilerin verdiği cevaplar bunlar. dokuz tane öğrenci bunu vermiş. sekiz tanesi bunu, altı tanesini bunu, yedi tanesini bunu. Bu cevaplara göre gofretleri dağıtan Bülent öğretmen de on üç tane bitter çikolata gofret kalmıştır. Kalmıştır diyor bakın. Şimdi dokuz tane öğrenci. dokuz öğrenci.
iki çarpı on üzeri sıfır yani iki virgül dört çarpı on üzeri eksi bir, on üç çarpı on üzeri eksi iki dediği için iki virgül kırk üçtür bu. sekiz tane öğrenci sekiz tane öğrenci iki çarpı on üzeri sıfırdan iki virgül dört çarpı on üzeri eksi iki, bakın on üzeri eksi bir yok burada, demek ki sıfır katsayısı. on üzeri eksi iki dört, on üzeri eksi üç de üç. sekiz tane öğrenci bu cevabı vermiş. altı tane öğrenci iki çarpı on üzeri sıfır iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi bir yedi, on üzeri eksi iki de iki. altı öğrenci de bu cevabı vermiş. yedi öğrenci iki çarpı on üzeri sıfırdan iki virgül on üzeri eksi bir yedi, on üzeri eksi iki yok bakın, demek ki katsayısı sıfır, on üzeri eksi üç iki. Bunlardan hangileri doğru bakın. iki virgül kırk üç öyle bir şey yok. iki virgül sıfır kırk üç var. Demek ki bunlar doğru cevapladı. iki virgül yetmiş iki bu da yanlış. iki virgül yedi yüz iki bu doğru. Şimdi iki virgül sıfır kırk üç bitter çikolata. Doğru mu? Demek ki bunlar bitteri istiyor. Bunlar iki virgül yedi yüz ikiyi verdiği için bunlar da beyazı istiyor. Soruda ne demişti? on üç tane bitter çikolatalı gofret kalmıştır. sekiz tanesini bunlara verdi. Kalan da on üç. Toplarsak demek ki yirmi bir tane bitter çikolata var. yirmi bir tane bitter çikolata varsa yirmi bir tane de beyaz çikolata vardır arkadaşlar. Bunun yedi tanesini vermiş. O zaman kaç tanesi elinde kalmıştır yirmi bir olması için? on dört tane elinde kalmıştır beyaz çikolata. Buna göre Bülent öğretmende kaç tane beyaz çikolatalı gofret kalmıştır? Aham da bulduk bunu. Cevabımız on dört olarak sonuçlanır. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.